Bundan birkaç ay önce arkadaşımla kahve içerken fal baktırmıştım. Hayatım hakkında birçok şey söyledi. Geçmişte yaşadıklarımla ilgili ve gelecekte olabilecek şeylerle ilgili. Hiçbirisinin gerçek olmadığını biliyordum. Ama bu şey insana değişik bir haz veriyor. Bunun psikolojide bir karşılığı var. Fal baktırmak insanları rahatlatıyor. Çünkü geleceğe dair merak ve beklentilerinizi gideriyor. Yaşanacakların üzerinde kontrolünüzün olabileceğini düşündürüyor. Bir şey gerçekleşmeden onu bilmek insana büyük bir haz veriyor. Geleceği herkes merak eder. Nasıl bir evim olacak? İşimde yükselebilecek miyim? Kiminle evleneceğim? Vesaire vesaire. İnsanoğlu hayatına dair tüm geleceği merak ediyor. Ama kimse içinde yaşadığı gezegenin gelecekte nasıl olacağını merak etmiyor. Oysa bunu öğrenebilmek için kahve ya da tarot fallarına ihtiyacınız yok. İçinde yapay dumanların uçuştuğu hiç tanımadığınız insanların sözlerine inanmanıza gerek yok. Doğru yerleri araştırmayı bilirseniz geleceği görebilirsiniz. Biz de bugün tam olarak bunu yapacağız. Bugün dünyada 100 sene sonra neler olacağını öğreneceksiniz. Twitter'da, Instagram'da ya da haberlerde duymuşsunuzdur. Dünyamız gitgide ısınıyor. Bu grafik dünya sıcaklığının ne kadar arttığını gösteriyor. Mavi çubuklar dünyanın ortalama sıcaklıktan daha soğuk olduğu yılları, kırmızı çubuklar ise daha sıcak olduğu yılları gösteriyor. 1880'den bu yana dünya 1 derece daha ısındı. NASA'ya göre bu ısınmanın %95'i insan kaynaklı. Kısacası her şeyi biz mahvettik. Bu ısınmanın sonucunda buzullar eriyor ve denizler yükseliyor. 19. yüzyıla göre şu anda deniz seviyesi 25 santim yükseldi ve önümüzdeki 100 yıl boyunca 2,5 metre daha yükselecek. Yani 100 sene içinde Maldivler, Marshall Adaları, Kiribati ve Tuvalu tamamen yok olacak. 100 sene içinde birçok insan yaşadığı yerden göç etmek zorunda kalacak. Çünkü ya ülkeleri bir çöl haline gelmiş olacak ya da sular altında kalmış olacak. 100 yıl boyunca tam 2 milyar insanın iklim değişikliği nedeniyle kendi ülkesinden göç etmiş olması bekleniyor. Yani 100 yıl içinde dünya nüfusunun %18'i mülteci olacak. Peki 100 yıl içinde haritalar nasıl değişecek? Bakalım. 2100 yılında dünya haritası artık böyle görünecek. Çünkü dünya 2100 yılına kadar 4 derece daha ısınmış olacak. Tamam, bu bir senaryo. 2016 yılında Parag Khanna tarafından yazıldı. Khanna Future Map'in kurucusu. Future Map tam olarak gelecekte haritaların nasıl olacağına odaklanan bir şirket. Belirli senaryolara göre haritalar tasarlıyorlar ve gelecekte neler olacağına dair danışmanlık veriyorlar. Bu haritada onların iklim değişikliği haritası. 2100 yılı için yazdıkları senaryo tam olarak bu. Dünya 4 derece ısınacak, bazı yerler yaşanılamaz hale gelecek ve hatta dünyanın güç dengesi değişecek.
Şimdi haritayı detaylı inceleyelim. Haritada gördüğünüz sarı yerlerin tamamı çöl. Şu anda dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olan Çin'in tamamı neredeyse çöle dönüşecek. Burada yaşayan neredeyse herkes iklim mültecisi olacak. 1.4 milyardan fazla insandan bahsediyoruz. Hemen yanı başındaki diğer güçlü ülke Japonya çöl olmuş. Biraz güneye inersek sular yükseldiği için Endonezya'nın bir bölümü sular altında kalmış ve ülkenin geri kalanı sel felaketiyle boğuşuyor. Hindistan'ın büyük bir bölümü çöl haline gelecek ama en güneyinde hala tarım yapılabilecek bir alanın kalması bekleniyor. Yani nüfusunun büyük bir bölümü bu kısma göç etmek zorunda kalacak. Afrika'ya bakalım. Koca bir çöle dönüşmüş. Sadece batısındaki ufak bir bölüm tarım yapmaya elverişli durumda. Tüm Afrika bu küçücük yere sığamayacak ve 100 yıl sonra Afrika'nın büyük bir bölümü başka yere göç etmek zorunda kalacak. Güney Amerika'nın neredeyse tamamı berbat bir halde. Bugün ağaçlarla kaplı Amazon ormanları artık yok olmuş durumda. Peru ve Brezilya yaşanmaz bir çöle dönüşecek. Güney Amerika kıtasında sadece Şili ve Arjantin'in ufak bir bölümü tarıma ve yaşamaya elverişli olacak. Başka bir ülkeye gidelim. Mesela Avustralya'ya. Avustralya zaten şu anda yaşamaya çok elverişli bir ülke değil. 100 yıl sonra bu çok ama çok daha kötü olacak. Bugün nüfusunun çoğunluğu doğu kıyısında yaşıyor. Ama 100 yıl sonra ülkenin batısı ve kuzeyi yaşamaya elverişli olacak. Yeni Zelanda 100 yıl sonra dünyanın en şanslı ülkelerinden birisi olacak. Çünkü adanın tamamı hala yaşamaya elverişli bir durumda. Muhtemelen iklim mültecilerinin bir kısmı Yeni Zelanda'ya göç edecek. Yeni Zelanda'nın nüfusu milyonlarca kişi artacak. Muhtemelen 100 yıl sonra en yoğun nüfuslu ülkelerden birisi Yeni Zelanda olacak. Şimdi asıl merak ettiğiniz yere gidelim. Avrupa'ya. Kuzey Avrupa'da tarıma elverişli yerler olsa da Avrupa'nın çoğu 100 yıl sonra bir çöle dönüşecek. Ve evet, Türkiye'de sarı renkte çizilmiş. İklim değişikliğinden en çok etkilenen ülkelerden biri de biz olacağız. Burada yemyeşil rengiyle dikkat çeken tek yer Birleşik Krallık. 100 yıl sonra dünya 4 derece ısındığında Birleşik Krallık hala yaşamaya elverişli, tarım yapılabilen ülkelerden birisi olacak. Londra şu anda dünyanın en pahalı şehri. 100 yıl sonra tüm bunlar yaşandığında ne kadar pahalı olacağını tahmin bile edemiyorum. Haritanın sarıya boyanmış yerlerini konuştuk. Peki yeşiller? Onlara da bakalım. Dünyanın süper gücü Amerika'nın büyük bir kısmı çöle dönüşmüş. Ama Alaska nedeniyle birçok arazisi hala tarıma elverişli. Yani muhtemelen süper gücünden pek bir şey kaybetmeyecek. Şu anda kimsenin tercih etmediği Alaska 100 yıl sonra Amerika'nın en gözde eyaleti olacak. Ama burada bir süper güç daha var. Kanada. Kanada iklim değişikliğinden en az etkilenen ülkelerden birisi olacak. Ülkenin neredeyse tamamı tarım yapılabilir bir halde. Muhtemelen 100 yıl sonra yaşayan insanlar Kanada'da yetişen sebze ve meyveleri tüketecekler. Bir diğer süper güce bakalım.
Bize hep tek şey öğretildi. Ruslar sıcak denizlere inmek istiyor. Evet Ruslar, artık Antalya'ya gelmenize gerek yok. Çünkü 100 yıl sonra sizin denizleriniz de oldukça sıcak olacak. Rusya'daki limanlar senenin büyük bir kısmında donuyordu. Artık bu sorun yok. 100 yıl sonraki en gözde ticaret güzergahı muhtemelen bu şekilde olacak. Kanada ve Rusya arasında. Sibirya'nın birçok yerinde şu anda yerleşim yok. Ama 100 yıl sonra dünyanın en gözde yerlerinden birisi Sibirya olacak. Çünkü senaryoya göre dünya 4 derece ısındı ve artık Sibirya tarım yapmak ve yaşamak için oldukça elverişli bir yere dönüştü. 100 yıl sonra dünya üzerinde yaşamaya en uygun, en geniş arazi Rusya'da olacak. Basit bir mantık yürütmeyle Rusya muhtemelen süper güç olma savaşında hem Amerika'yı hem de Çin'i yenmiş olacak. Ya da belki artık başka rakipleri vardır. Mesela Norveç, İsveç, Finlandiya üçlüsü. Bu ülkelerde 100 yıl sonra hala tarıma elverişli kalacak. Kısacası 100 yıl sonra yeni süper güçler buradan çıkabilir. Şimdi en ilginç yere gidelim. Senaryoya göre Antarktika'nın bir kısmında artık tarım yapılabiliyor ve Antarktika artık yaşamaya çok elverişli bir coğrafyaya dönüştü. Ama buranın şu anda hiçbir sahibi yok. Muhtemelen 100 yıl sonra Antarktika'nın bu parçası için yeni bir dünya savaşı çıkacak. Çünkü unutmayın, diğer kıtalardan milyarlarca insan göç etti ve bu insanlar bir yerde yaşamak zorunda. Muhtemelen dünyadaki tüm devletler Antarktika'nın bu parçasına sahip olmak isteyecekler ve muhtemelen yine hepsi birden orayı bombalayarak yaşanmaz bir hale getirecekler. Evet, Parag Hanna'nın 100 yıl sonrası için çizdiği harita böyleydi. 100 yıl sonra dünya 4 derece ısınır mı ve neredeyse her yer çöle döner mi bilmiyorum. Bu bizim elimizde. Yaşadığımız gezegene ihanet etmeye devam edersek bir gün bu harita gerçek olabilir. Bu Hanna'nın bir senaryosuydu ve bir kesinliği yoktu. Ama ben size kesin bir şey söyleyeyim. 100 yıl sonra bu videoyu izlemiş herkes ölmüş olacak.